Koku nasıl oluyor?
Kokuda dışarıdaki yine atomlar, yani mesela güle ait moleküller, e, muza ait. Bunlar havada uçucu olarak burnumuzdaki alıcılara geliyorlar. Çok sayıda alıcı var burnun içerisinde, yukarı kısmında. Onlar her, her birinin kendi alıcısı var. Onlara yapışıyorlar. Fakat çok sayıda alıcı var. Çok sayıda alıcının toplamından bir koku meydana geliyor. Elektrik sinyali oluşuyor yine. Yani o da karmakarışık aslında. O uyarılan elektrik sinyali bu sefer beynin alt kısmındaki koku sinirleri var. Oraya ulaştırılıyor. Orada birbirinden ayırt edilen çeşitli kokular haline geliyor. Ama aynı anda da birçok koku duyulabiliyor. Bu tat merkeziyle de bağlantılı. Koku olmazsa tat alımı da çok büyük ölçüde azalıyor. Mutlaka koku gerekiyor tat alımı içinde. Birbirine bağlı merkezler.
Koku gene öyle potasyum, sodyum atlamaları oluyor.
Evet, evet o şekilde
Gidiyor. Hı. Kokuyu da burnu olmayan biri
duyuyor.
duyuyor.
Normalde hepsi atom. Hepsi aynı yapıda atomların. Hepsinin protonu, nötronu var. Hepsinin elektronu var. Biri muz kokusu oluyor, biri gül kokusu oluyor.
Burnu olmayan biri o kokuyu alıyor.
Evet.
Ve şuuruna varıyor. Aynı anda mesela karpuz kokusu oluyor, onu da alıyor.
Onu da alıyor.
Gül kokusu alıyor, onu da alıyor. Limon kokusu oluyor, onu da alıyor. Ahirette böyle göğsünü gere gere Allah'a inanmadığını söyleyenler olursa işte bu da bir mucize.
Evet.